Kim? Çalışma Bakanlığı, İşveren Sendikası işte 20 gündür bu görüşmeler sonucunda da bugün geldik Sayın Bakanımızdan arkadaşlarımız tamamı görüştü, tamamı anlattı. Bir problem bir tanesi şu, bizim sözleşmemiz Ocak ayında başlıyor, Mart ayında var, Şubat ayında var, Haziran'da var, Temmuz'da var, Ağustos'ta var. Şimdi bu enflasyonun yüksek çıkmasından dolayı yani iş yerlerinde iş barışı bozuldu, ücret adaletsizliği had safhaya ulaştı. Ben zaman zaman ifade ediyorum, memur da benim, emekli de benim, ben bugünden bir güne memur şunu alıyor, işçi bunu alıyor, bugüne bugüne öyle bir laf hiç etmedim, gene etmem. Ama şurada refahta buluşalım diye bir ifadem var, bugün bir daha bunu söylüyorum. Yani kamu işçisi şu anda askeri iş yerlerinde, demir yollarında, karayollarında, nerede aklına geliyorsa tarımdan tut tamamına kadar. Yani arada büyük ücret dengesizliği var, ücret adaletsizliği var, iş barışı bozulmuş durumda. Bunu kim çözecek? İşte bunu biz bugünkü sıkıntımızı Sayın Bakan sabırla bugün makul, mantıklı şekilde meselemizi anlattık. İşte bu hafta içinde işveren sendikasından görüşeceğini, işte önümüzdeki haftada bununla ilgili bize bilgi vereceğini, onun dışında kimle görüşmemiz gerekiyorsa devlet hangi kademesinde, ki zaten bu görüşmeler devam ediyoruz ama insanlara, kamu işçisine bir haber vermek lazım. Yani burada bu ücret dengesizliği bir an evvel toparlanması gerekiyor. Hani bu sürdürülebilir bir iş değil. Yani onun için bugün gelmemizin sebebi buydu. İşte bugün bundan evvelki gayri resmi toplantıydı bakanımızla beraber. Bu akşam Kamu Koordinasyon Kurulu'ndan resmi toplantıyı yaptık. Geçmişte ben böyle bir şey görmedim. Kamu sözleşmeleri olur. İşte sözleşme görüşmeleri yaparsın, müzakere yaparsın. Ortada kamu sözleşmeleri yok. Daha bir seneden fazla bir zaman var. Ama ücretlerimiz öyle eridi ki şöyle baktığımız zaman enflasyon TÜİK diyor ki 65. Ama pazara baktığın zaman, raflara baktığın zaman, marketlere baktığın zaman bu 80'lerin 90'ların üstünde. 20 bin lira alan bir işçi 90-90 hesap ettiğin zaman 18 bin lira bir para. Yani bizim 25 bin lira alan arkadaşımızın 18 bin lirası bu enflasyondan dolayı, hayat pahalılığından dolayı kaybolmuş durumda. Bu 18 bin liranın biz 4 bin lirasını enflasyondan dolayı aldık. Ortalama bir 14 bin liraya yakın insanların bir kaybı var. Yani bir an evvel buna bir çare bulmak lazım. Yani insanlar geçinemiyor diye her gün bizi aykırıyor. İşte bugün dosya haline getirdik. Her iş kolundan, yani ayrım yapmayayım şimdi, her iş kolundan aynı sıkıntı var. Bu tarımda da var, şekerde de var, madende de var, büroda da var, her yerde var. Onun için bu bizim bugünkü haklı talebimize bir an evvel müsbet bir cevap verilmesi.
Başkanım, doğru mu anlıyoruz? Birinci talebiniz kamu çerçeve protokolünde Mart ayında başlayan sözleşmelerin Ocak ayına çekilmesi ve refah payı. Yani doğru mu anlıyoruz bunu?
Şimdi Ocak ayı var, Mart ayı var, Şubat ayı var, Temmuz ayı var. Bunları bir noktaya çekmek gerekiyor. Çünkü enflasyon öyle çıkıyor ki, yani Ocak ayında başlayan başka enflasyon çıkıyor, Şubat ayına başlayan başka enflasyon çıkıyor, Mart'a başka çıkıyor. Yani bu sürdürülebilir bir iş değil. Bir tanesi bu.
Onun dışında da bu kadar enflasyon olduğu yerde işçiyi rahatlatacak bir ücret verilmesi gerekiyor. Yani ona onu verdi, bunu verdi ama burada ilgili bunun adı refah payı mı olur, iyileştirme mi olur ben bilmem. Ama bizim ücretlerimizin düştüğünü, yani bu düşüğü rakamların da bayağı yüksek olduğunu demin ifade ettim. Yani 18 bin liraya yakın, 25 bin lirada bir kaybı var enflasyondan dolayı. Bu paranın biz 4 bin lirasını aldık. 10 bin, 14 bin liraya yakın bir kaybımız var. Yani buradaki arkadaşlarım ülke şartlarını biliyoruz. Depremin getirdiği maliyeti biliyoruz. Covid'in getirdiği maliyeti biliyoruz. Savaşların getirdiği maliyeti biliyoruz. Enflasyonun getirdiği maliyeti biliyoruz. Refahta sıkıntı varsa beraber çekelim ama bu sıkıntının büyük bölümünü millet giderirken kamu işçisi bu bedeli ödemez. Yani şu anda bu bedeli kamu işçisi ödüyor ki yani burada geçinmekte, bak İrfan diyor ki geçinmekte zorlanıyor insanlar. Yani burada apartman alalım, uçak alalım, gemi alalım falan diyemiyoruz. Geçinemiyoruz. Türkçesi bu. Yani bununla ilgili nefes aldıracak bize bir ilave yapsınlar. Bir düzenleme yapsınlar. Ücretlerin hepsini bir yerde sabitlesinler. Rakamları da Ocak ayına çeksinler. Dediğiniz rakam doğru. Dediğiniz talep doğru. Tamam. Var mı arkadaşlar ilave edeceğiniz bir şey?